Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elli R C çekilişini açıklıyoruz. Gerçi açıkladık ama canlı yayında açıkladığımız için bunu kaçıranlar olabilir diye. Ki kaçıranlar da oldu yani. Gelen kişi sayısı yaklaşık yüze yakın, katılan kişi sayısı yüz elli falan. Ee, o, o yüzünde herhalde yetmiş falan katılmıştır. Ben de sizin için bu yayını e, kayıt alıp ana kanalımda paylaşayım dedim. Kazanan kişi belli oldu. Bu, e, bu videoda izleyebilirsiniz. Bu arada canlı yayın kanalımızda paylaşacağız artık böyle R C çekilişlerini. Ve şöyle bir karar aldık. Artık elli R C çekilişi yapmak yerine iki tane yirmi beş R C dağıtacağız. Yine elli R C başlığı altında olacak ama iki kişi kazanacak ve ikisi de yirmi beş R C alacak. Arkadaşlar videonun devamında kim, kimin kazandığını görebilirsiniz. Ama benim sesimi duymayacaksınız devamında. Hadi görüşürüz. Hey Batlı, hoş geldin. Az. Yazıyorum beyler. bir iki üç. Bismillah. Kim kazandı? The Best Arda kazandı. The Best Arda yayındaysa yazsın, değilse değilse. Arkadaşlar ekran görüntüsünü yayından aldığım için ve yakınlaştırdığım için kazanan kişi biraz kalitesi kötü olmuş olabilir. Onun farkındayım. Ee, ama yayını kaydını zaten yüklenecek. Aras'ın canlı yayın kanalımızda şöyle göstereyim. Kanalımız bu. Siz de artık çekilişleri buradan e, izleyebilirsiniz. Yani açıklanmasını. Ben neden böyle canlı yayında yaptım? Çünkü arkadaşlar canlı yayında yap, işte fake çekiliş falan filan diyenler vardı. Ben de canlı yayında yaptım işte. Ne oldu abi? İşte e, bunu bitirmek için yaptım arkadaşlar. Bundan sonra da öyle yapacağım ve aldığımız karar yirmi beş R C'yi iki kişiye dağıtmak veya yirmi beş S C'yi işte. Arkadaşlar neyse, izlediğiniz teşekkürler. Çekilişe katıldığınız için de teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.